Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Emekli vatandaşlarımızı ilgilendiren çok önemli bir gelişme değerli izleyicilerimiz. SGK emekli maaşını taşıyana Akbank 7000 TL promosyon, ayrıca ek 500 TL çip parayla birlikte toplamda Akbank 7500 TL veriyor değerli izleyicilerimiz. Ayrıca maaş yatmadan 2 gün önce %0 faizle para çekme avantajı söz konusu Akbank'ta. SGK emekli maaşını Akbank'tan alanlara 7000 TL'ye varan promosyona ek 500 TL çip parayla birlikte toplamda 7500 TL ödül alma fırsatı veriyor değerli izleyicilerimiz. Bu hangi tarihler arasında geçerli? 28 Temmuz 2022, 31 Ağustos 2022 tarihleri arasında maaşını, emekli maaşını Akbank'a taşıyarak 3 yıl boyunca maaşınızı Akbank'tan alacağım şeklinde bir taahhüt vermeniz halinde 7000 TL artı 500 TL olmak üzere 7500 TL promosyon alma imkanına sahip emekli vatandaşlarımız. Dolayısıyla bu gelişmeyi vatandaşlarımıza duyuruyoruz. Değerli izleyicilerimiz, böyle önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.